Allah yolunda mallarını harcayanların durumu, yedi başak bitiren bir tohuma benzer. Her başakta 100 tane. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu bol olandır, hakkıyla bilendir. O Allah ki, verdiğiyle eksiltmeyen, aldığıyla yok etmeyen, her tohuma yedi başak, her başağa 100 misli bereket koyandır. O, kulunun niyetini görür. Titreyerek verilen sadakayı da, kalpten dökülen duaları da işitir. O Allah ki, azda çokluğu, çokta hayrı gizler. Bir lokmadan rahmet sofrası kurar, bir tohumdan bin bereket yeşertir. Onun adıyla verdiğin hiçbir şey eksilmez. Onun yoluna attığın her adım çoğalır. Çünkü O, vasidir, lütfu sınırsız olandır. Alimdir, her şeyi bilendir. Kalbine verdiği huzur da, cebine koyduğu rızık da onun dilediğiyle çoğalır. Ve O, kat kat artırandır.